Merhaba arkadaşlar, ben Feyza Çalışkan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz 0-3 aylık bebek patiğini yapıyoruz. Normal patik olarak da kullanabilirsiniz. Ben bunu mouse kostümünün patiği olarak yapıyorum ama aynı ölçülerde başka iplerle normal patik olarak, yani günlük hayatınızda kullanabileceğiniz patik olarak da yapabilirsiniz. Yapımı çok kolay. Sadece trabzan ve sık iğneden oluşmaktadır. Yapımı oldukça basit. Elimden geldiği kadar basit şekilde anlatmaya çalışacağım. Yeni başlayanlar da rahatlıkla yapabilsin diye. Hemen başlayalım. Şöyle küçük bir tabanımız var. Tabandan sonra da üst kısmını oluşturuyoruz. Şöyle koyalım. Burada dursun patiğimiz. Şimdi bunun için kostüm kıyafeti olduğu için yazlı ve kışlı giyilebilsin diye ben Nako Pırlanta'nın ipini kullanıyorum ve kodumuz 215. Tığım 3 numara, 3 milim. Şöyle. Hemen başlayalım arkadaşlar. 14 zincir çekerek başlayalım. Bu tabanımız olacak. Çok sıkı yapmayalım. 13, 14 zincir çektim. Şimdi hemen sık iğneme bir tane arttırma yapıyorum. Zincirimin tepesine batarak iki defa aynı yere batarak bir tane arttırma yapıyorum. Şimdi 5 tane sık iğne ayrı ayrı yerlere batarak. Bu birinci sık iğnem, bir sonraki yere battım. İkinci sık iğnem, bir sonraki yere battım. Üçüncü sık iğnem, bir sonraki yer dördüncü sık iğnem, bir sonraki yer beşinci sık iğnem. 5 tane yaptık. Şimdi başını alıyorum. Bir sonraki yere trabzan yapıyorum. Toplamda 6 tane ayrı ayrı yerlere batarak trabzan yapıyoruz. Birinci trabzanımı yaptım. Bir sonraki yere batarak bir trabzan daha. 2. Bir sonraki yere batarak üçüncü trabzanım. Bir sonraki yere batarak dördüncü trabzanım. Bir sonraki yere batarak beşinci trabzanım. Bir sonraki yere batarak 6. trabzanımı yapıyorum arkadaşlar. Şimdi son zincirimiz kaldı ya. Buraya, yani şuradaki şu son zincirimiz, buna toplamda 6 tane trabzanı aynı yere batarak yapıyoruz. 1, 2, burası uç kısmını oluşturacak ayağımızın. 3, 4, 5 ve 6 taneyi son zincirime batarak trabzan yaptım. Yine başına aldım. Bu sefer buradaki yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. Ne yapmıştık? 6 tane ayrı ayrı yerlere batarak trabzan yapmıştık. Şimdi bir sonraki yere battım. İlk trabzanım 1. Bu arada şu ipimizi de içinden yürütüyoruz ki sökülmesin diye. 1. Şimdi bir sonraki yere battım. İkinci trabzanım. Bu arada zincirimizin etrafını dolanıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki yere battım. Üçüncü trabzanım. Bir sonraki yer dördüncü trabzanım. Bir sonraki yer beşinci trabzanım. Bir sonraki yer altıncı trabzanımı yaptım. Ayrı ayrı batarak 6 tane trabzan yaptım. Ne yapmıştık? Başlarken 5 tane sık iğne ile başlamıştık. Şimdi buraya da 5 tane sık iğne yapıyorum. Ayrı ayrı batarak. 1, 2, bir sonraki yere battım. 3. sık iğnem. Bir sonraki yere battım. 4. sık iğnem. Bir sonraki yere battım. 5. sık iğnem. Tıpkı başta yaptığımız gibi buraya da bir sonraki yere çift batarak arttırmamızı yapıyoruz. Şimdi sıra başına geldik ve buraya sabitliyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk sıramız bitti. Bir sonraki sırada iki zincirle üste çıkalım. Zincirin hemen dibine batarak ilk arttırmamızı yapalım. Sonra bir sonraki yere çift batalım. İkinci arttırmamızı yapalım trabzan olarak. Ne yaptım? 3 zincir çektim. Hemen zincirin dibine battım. Bir trabzan yaptım. Bir sonraki yere çift batarak 2 tane arttırma yapmış oldum. Şimdi 11 tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Her biri ayrı ayrı yerlere batarak. Bu birinci trabzanım. Bir sonraki yere battım. İkinci trabzanım. Bir sonraki yere battım. Üçüncü trabzanım. Bir sonraki yere battım. Dördüncü trabzanım. Bir sonraki 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. trabzanımı yaptım arkadaşlar. Şimdi 6 defa arttırma yapıyoruz. Arttırma neydi? Aynı yere çift batıyoruz. Şimdi buraya bir trabzan yaptım. Aynı yere bir daha battım. İlk arttırmamı yapmış oldum. Bir sonraki yere battım. Aynı yere bir daha battım. İkinci arttırmam. Bir sonraki yere battım. Aynı yere bir daha battım. Üçüncü arttırmam. Bir sonraki yere battım. Aynı yere bir daha battım. Dördüncü arttırmam. Bir sonraki yere battım. Aynı yere bir daha battım. Beşinci arttırmam. Bir sonraki yere battım. Aynı yere battım. Toplamda 6 defa arttırma yaptık. Yani 6 defa şu görmüş olduğunuz V'lerden yaptık arkadaşlar. Şimdi ayrı ayrı yerlere batarak 11 tane trabzan yapıyoruz. Bir sonraki yere battım. İkinci trabzanım. Bir sonraki yere battım. Üçüncü trabzanım. Bir sonraki yere battım. Dördüncü trabzanım. Bir sonraki yere battım. Beşinci trabzanım. 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. trabzanımı yaptım. Şimdi sıra başında olduğu gibi sıra sonunda da aynı işlemi yapıyoruz. Yani iki defa arttırma yapıyoruz. Bu birinci arttırmam. Bir sonraki yere battım. Aynı yere bir daha batarak ikinci arttırmamı yaptım arkadaşlar. Şimdi zincirin tepesine geldim ve buraya sabitliyorum. Yine 3 zincirle çıkıyoruz. 1, 2, 3 zincirle zincirin dibine battım. Bu birinci arttırmamız oldu. Bir sonraki yere battım. Aynı yere bir daha battım. İkinci arttırmam. Bir sonraki yere battım. Aynı yere battım. Üçüncü arttırmam. Bir sonraki yere battım. Aynı yere battım. 4 defa arttırma yapmış olduk. Şimdi yine 11 tane trabzan yapıyoruz. Farklı yerlere batarak arkadaşlar.
Şimdi bir sonraki yere battım, ilk trabzanım. Bir sonraki yere battım, ikinci trabzanım. 3 4 5 6 7 8 9 10 ve 11. trabzanımı yaptım. Şimdi bir alt sırada 6 defa arttırma yapmıştık ya. Tam onun tepe noktasına gelecek şekilde buraya bir işle bir arttır yapıyoruz. Bakın tam V'nin ortasındayım. Şu an doğru yerdeyim yani. V'nin ortasına bir tane arttırma yapıyorum. Yani çift batıyorum. Şimdi bir tek yapıyorum. Bir çift yapıyorum. Bu ikinci arttırmam oluyor. Bir tek yapıyorum. Şimdi bir çift yapıyorum. Bu üçüncü arttırmam. Bir tek yapıyorum. Şimdi bir çift yapıyorum. Bu dördüncü arttırmam. Bir tek yapıyorum. Bir çift yapıyorum. Bu beşinci arttırmam. Tekrardan bir V'leri sayalım yanlışlık olmasın diye. 1, 2, 3, 4, 5 arttırma. Evet. Şimdi bir tek yapıyorum. Bir sonraki yere çift batarak son yani 6. arttırmamı yapıyorum. Bakıyorum bir alt sıranın V'sinin tam ortasına denk geldim. Şu an doğru yerdeyim. Şimdi tıpkı az önceki arttırmadan önce yaptığımız gibi 11 tane ayrı ayrı yerlere batarak trabzan yapıyoruz. Bu 1, bu 2, bu 3, bu 4, 5, 6, 7, 8 ve 11 tane yaptım. Şimdi sıra başında olduğu gibi sıra sonunda da 4 defa çift batarak 4 defa arttırma yapmış oluyoruz. Bu birinci çiftim.
Bu ikinci çiftim. Üçüncü çiftim. Ve son yere batarak dördüncü çiftimi yapıyorum arkadaşlar. Zincirin tepesine geldim. Sabitliyorum. Şöyle. Şu an tabanımız bitti arkadaşlar. Bu tabanı bir sıra daha büyütürsek eğer, bu 0-3 aylık yeni doğan patiği olduğu için bir sıra daha büyütürsek 3-6 aylık bir bebek patiği olur. Ve 1 santim daha büyüyecektir. Şu an bizim ölçümüz şöyle 10-11 santim arası 0-3 aylık bebek patiğine uygun. Bizimki 10,5 santim. Şimdi tabanımız bitti ve üst sıraya geçiyoruz. Bu sırada yine trabzan yapıyoruz. 3 zincir çekerek bir üst sıraya başlayalım arkadaşlar. Nasıl yapıyoruz bu sefer? Şöyle çift ilmeğimiz var ya arkadaşlar. İkisine bir batmıyoruz da arkadakine şu şekilde arkadakine batarak yapıyoruz. Böylelikle üst sıraya çıkmış oluyoruz. Yani şuradayız bakın. Şu sırayı yapacağız. Şimdi işlediğimiz zaman bu çizgimiz oluşmuş olacak. Biz şurayı yapmış, şu trabzanı yapmış oluyoruz. Tekrardan göstereyim. İpimi doladım. Zincirimin hemen dibindeki ilmeğime bakın şöyle göstereyim. Burası çift. İkisine bir batmıyoruz. Arka tarafındaki yere batarak sıra sonuna kadar trabzan yapıyoruz. Her ilmeğe bir tane yapıyoruz. Burada arttırma yaptığımız sıramız yok. Şimdi bu işlemi yaptığımız zaman patiğimiz üst kısmına geçmiş oluyoruz. Sıra sonuna kadar yapıp gelelim arkadaşlar. Evet, sıra sonuna geldim. Zincirin tepesine sabitledim. 3 zincir çektim. Bir üst sıraya başlıyorum. Şimdi 15 tane trabzan yapıyoruz. Artık burada kesme işlemini yapıyoruz arkadaşlar. Şu sıradayız. Kesme işlemini yapıyoruz. 15 tane trabzan yapıp gelelim. 2 3 15. trabzanımı yaptım. Şimdi burada kesme işlemini yapıyoruz ve kesme işlemini de arka ilmeğe batarak yapıyoruz. Tıpkı ilk üst sıraya çıkarken yaptığımız gibi. Nasıl? Şimdi başını doladım. 15 trabzan ördüm. Başını doladım. Başına doladım. Böyle düz batmıyorum. Bir arkadaki ipe batarak alıyorum ve burayı çıkarıyorum. Tek bir seferde çıkarıyorum. İpimi bıraktım. Tekrar başına doluyorum. Arkadaki yere batarak tekrardan ip çıkarıyorum ve bu iki ilmeğimi de çıkarıyorum. Geriye kalan 3 ilmeğimi tek seferde çıkarıyorum. Bu arada ilk kesmemizi yapmış olduk. Başını doluyorum. İlmeğimin arka tarafındakine batarak ipimi çıkarıyorum. Bu iki ipimi birlikte çıkarıyorum. Tığımda hala iki ipim var. Başını doladım. Bir sonraki ilmeğimin arka ipine batarak tığımı çıkarıyorum. İki seferde çıkarıyorum yine. Şimdi 3 ilmeğim kaldı. Üçünü birlikte çıkarıyorum. Birlikte çıkarıyorum. 2 tane kesmiş olduk. Tekrar göstereyim. Başını doladım. Bir sonraki ilmeğimin arkasından batarak ipimi çıkardım. Burada şu an 3 tane ipim var. Bunun ikisini çıkarıyorum. 2 ipim kaldı. Başını doladım. Bir sonraki ilmeğin arka tarafına batarak tekrar ip çıkardım. Tekrar bu ikisini birlikte çıkardım. Şimdi 3 tane ilmeğim kaldı ve bu 3 ilmeği de birlikte örerek hepsini bir çıkardım. Başını aldım. Arkadaki ilmeğime battım. Çıkardım ipimi. Tekrardan arkadaki ilmeğe battım. 2 ipimi çıkardım. Geri kalan 3 ilmeğimi birlikte ördüm. Böyle toplamda 12 defa kesme işlemi yapıyoruz. 1, 3, 4 yaptık. Şimdi 5.'yi yapıyoruz. 5 kestim. 6'yı kestim. 7'yi kestim. 8, 9, 10, 11 kestim. Şimdi tekrardan 12.yi birlikte keselim. Başını doladım.
İlmeğimin arka tarafındaki ipe batarak ipimi çıkardım ve bu iki ipimi birlikte çıkardım. Başını doladım. Bir sonraki ilmeğimin arka tarafındaki ipine batarak ipimi çıkardım. Bu ikisini birlikte çıkardım ve bu üç ilmeğimin de hepsini çıkardığım zaman şöyle kesme işlemi yaptığımızda böyle bir ilmeğimiz oluşuyor arkadaşlar. Şu şekilde ve önün şu yuvarlak kısmını yapmış oluyoruz. Yuvarlanmasını sağlıyor. Şimdi trabzan yapalım. Trabzanlarımızı normal batarak yapıyoruz. 1 2 3 14 ve 15 tane trabzan yaptım. Kesme işleminden sonra zincirin tepesine batarak sabitliyorum arkadaşlar. Yine 3 zincirli üste çıkalım ve bu sefer 13 tane trabzan yapıyoruz. Yine kesme işlemi yapıyoruz. Zincirin dibine battım. Birinci trabzanım 1, 13 tane yapalım. 2 3 13 tane trabzanımı yaptım. Şimdi 8 defa kesme işlemi yapıyoruz. Bu sırada şimdi 13 tane trabzan yaptık arkadaşlar. Kesme işlemine başlıyoruz. Bu sefer tek tarafına değil çift tarafına batarak yapıyoruz. Battım, ipimi çıkardım ve bu iki ipimi birlikte çıkardım. Başını doladım, bir sonraki yere battım, ipimi çıkardım. Bu ikisini birlikte çıkardım. Şimdi geriye kalan 3 ilmeğimi birlikte çıkarıyorum. Başına doladım, bir sonraki yere battım, ipimi çıkardım. Bu iki ilmeğimi birlikte ördüm, başını doladım. Bir sonraki yere battım, ipimi çıkardım. Bu iki ilmeğimi içinden geçirdim. Şimdi geriye 3 ilmeğim kaldı. Bunları da üçünü bir çıkarıyorum. Alttaki yaptığımız gibi işlem ama bu sefer çift batıyoruz. Onda tek tarafına batıyorduk. Bu sefer çift batıyoruz. Şimdi iki tane kestik. Yine göstereyim. İlmeğime battım, ipimi çıkardım. İkisini de çıkardım. Başına doladım. Bir sonraki yere battım. İkisini bir çıkardım ve kalan 3 ilmeğimi çıkardım. 1, 2, 3. 8 tane toplamda kesme yapalım. 4, 5, 6, 7 ve 8 tane kesmemizi yaptık. Şöyle yuvarlandı iyice. Şimdi 13 tane trabzanımızı yapıp gelelim arkadaşlar. Normal trabzan yapıyoruz. Bir sonraki yere battım. Trabzanımı yaptım. Bir sonraki yere battım. İkinci trabzanım. Sıra sonuna kadar yapalım. Evet, sıra sonuna geldim. Şimdi zincirin tepesine batarak sabitliyorum. 3 zincirle üste çıkıyorum. Zincirin hemen dibine battım. İlk trabzanımı yaptım. Bu sıraya 11 tane trabzan yapıp gelelim. 2, 11 tane trabzan yaptım. Başını doladım. Yine aynı şekilde bu sefer 6 defa kesme yapıyoruz. Battım, ipimi çıkardım. İkisini bir ördüm. Tekrar başına doladım. Bir sonraki yere battım. İpimi çıkardım. İkisini bir ördüm ve kalan 3 ilmeğimi çıkardım. Böyle toplamda 6 tane kesme yapalım arkadaşlar. İkinci kesmem. Üçüncü kesmem. 4, 5 ve 6. kesmem. Şimdi 11 tane trabzan yapalım sıra sonuna kadar. 6 defa kesme işlemini yaptıktan sonra. Zincirin tepesine geldim, sabitledim. Sıramız bitti arkadaşlar, patiğimiz. Şimdi bir sıra sık iğne gidiyoruz ki düzgün dursun diye bir zincir çektim. Hemen zincirin dibine batarak sık iğnelerimi yapıyorum. Sık iğne neydi? Başına almadan batıyoruz. Trabzanın tepesine ip çıkarıyoruz. İki ipi birlikte örüyoruz. Sık iğnemiz buydu. Sıra sonuna kadar yapıp gelelim.
Evet. İlk başlangıç noktamıza sabitleyelim. İpimizi biraz uzun bırakıp koparalım. Patiğimiz bitti arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle. Bu ipimizi içeride sabitliyoruz daha sonra. Eğer anlamadığınız bir yer olursa yorumlarda mutlaka sorun. Elimden geldiğince anlatmaya çalışırım. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim.